Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu bölümde sizlerle beraber C Sharp'ta veri tipi nedir e, konusuna e, göz atacağız. Bir önceki bölümde değişkenler konusunu öğrenmiştik. Ne demiştik? Programlama için değişkenler bir yapı taşıydı. E, en temel konuydu. E, değişkenleri nasıl tanımlandığını göstermiştik. Neydi? Bir değişken tanımlamadan önce değişkenin veri tipini, sonra değişkenin adını ve değeri şeklinde bir tanımlama yapıyorduk. Sintaksımız bu şekildeydi. Ee, şimdi biz burada buradaki değişkene ait veri tipi kısmıyla ilgileneceğiz. Nedir bu veri tipi ya da veri tipleri? E, veri tipleri aslında e, mantığı şudur. Biz bir değişken tanımlarken o değişkenin hangi e, veri tipinde olduğunu belirtmemiz gerekiyordu. Çünkü bu veri tipine göre de bu program hafızada kendine yer açacaktı. Yani sonuçta buradaki yapılan her şey RAM'de veya bellekte herhangi bir yerde bir yer kaplıyor. Bir e, bilgisayar e, dilinde bir byte kaplıyor. Bu byte'ların da bir şekilde tanımlanıyor olabilmesi lazım. Yani değişken byte'lar tanımlamak bilgisayar her zaman yoracaktır. O yüzden sabit e, boyutta e, yerler ayırıp oralara değişkenler tanımlanıyor. İşte bu byte'ların ne kadar boyutta olacağı gibi veya hangi kurallarda olacağı gibi şeyleri de veri tipleri belirliyor. Yani bizler bir tam sayı veri tipi e, tanımlamak istiyorsak, yani bir tam sayı tanımlamak istiyorsak değişkende demiş ki sen sadece e, tam sayı çok geniş bir kavram. Sen milyonlar, milyonlar, kat trilyonlar şeklinde e, bir sayı tanımlayabilirsin. Ama ben sana hafızada buna göre yer açayım. Sen ne kadar tahminin e, varsa o, o tahmine göre bir veri tipi seç. Ben de ona göre hafızada sana yer açayım. Sen orayı kullan diyor. Yoksa senin e, bilmediğimiz bir yer, bir e, boyut için bir hafızada yer açmak mümkün değil. O yüzden biz de veri tipleri e, devreye giriyor. Bu veri tipleri nelerdir ve çok sık kullanılanlara hep beraber gelin göz atalım. Şimdi tam sayı veri tipleri var. Ne demiştik? Boyut genelde boyutları e, belirliyor. İşte bunlar byte, sbyte, short, ushort, int, uint, long, ulong gibi e, tam sayılardan mevcut. Bunların ne olduğunu bir sonraki bölümlerde zaten tek tek inceleyeceğiz. O yüzden biz şu an veri tipinin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bakın byte veri tipi için sıfır ila iki yüz yirmi beş sayısı arasında bir sayı değeri girebilirsiniz diyor. Yani biz veri tipine bir byte değeri girersek, veri tipine byte dersek ona vereceğimiz değer sıfır ile iki yüz elli beş arası olabilirmiş. Yani burada ne yapıyor? Bize o kadarlık bir hafızada yer açıyor program. iki yüz elli altılık yer verirsek bu sefer hata verecektir. Çünkü boyutun aralığın budur diyor. Yani aslında boyut aralıkları çok fazla olduğu için bakarsınız işte byte'larda küçük ama daha sonraki işte short'larda otuz iki binlere, integer'da bakın iki Trilyon olması lazım. E, yüz bin yedi milyon trilyon e, olması lazım. E, sayı basamakları ayıramadım. E, iki, e, bir iki trilyonluk bir e, sayı aralığına denk getiriyor. Yani siz bu sayı aralığında istediğiniz değeri verebilirsiniz diyor integer'a. İşte long'da daha da büyüyor. Artık bunu hiç basamaklarına ayıramadım. E, bu şekilde e, sizleri e, hafızadaki yerini ayırabilmek e, için e, bu tarz veri tiplerini kullanmanız gerekiyor. E, amaç bu yönde. Mesela bunlarla beraber farklı olarak bir ondalıklı sayılar var. Zaten bir değişken olarak ne tanımlayabiliriz? Bir sayı, bir string veya bir e, boolean, e, e, true veya false tanımlayabiliriz. Ya da daha sonra öğreneceğimiz yerlerde bir nesne tanımlayabiliriz. E, o yüzden veri tiplerinin ne olduğunu e, anlamanız önemli. İlerleyen yerlerde çok farklı şekilde kullandık, kullanmadığımız olacak. Yani biz mesela byte dediğinde birinci kural bu bir tam sayı olacak, ondalıklı sayı değil. İkinci kural da şu iki değer arasında olacak şekilde bir veri tipi olduğunu söylüyor byte için bize. E, ondalıklı sayılar ise e, yine virgüllü sayılar, float, double, decimal gibi e, değerler içeriyor. Bakın e, burada da hani bunların aralıklarının büyüklüğünü e, vermiş. Yine bunların hepsine göz atacağız. Aynı şekilde char'lar var. Char'lar da bizim tek karakterlerdir. Yani A, B, C gibi karakterlerdir. Bunlar birleştiğinde stringleri oluşur. Onu da bir, biraz ilerleyen bölümlerde bakacağız. Bir de boolean'lar var. O da true veya false değerlerini saklıyor bizim için. E, veri tiplerinin e, genel mantığı bu şekilde. Yani bir şey char tanımladığımızda bunun içerisine bir karakter girmemiz gerektiğini söylüyoruz. Buna bir veri tipini boolean tanımladığımızda bunu true veya false değeri girmemiz gerektiğini söylüyoruz. Yani bizim değişkenin hangi kurallar çerçevesinde tanımlanacağını belirttiğimiz alanlardır. Bunlar bizim programlamanın kendi verdiği veri tipleridir. Biz son ilerleyen bölümlerde de kendi veri tiplerimizi de oluşturacağız. Bunlar da işte sınıflar ve nesneler ile bunları sağlayacağız. Ee, o yüzden şu aşamada bize programlamanın verdiği veri tiplerinin bu olduğunu bilmemiz yeterli. Gelin şimdi bunları tek tek inceleyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.